Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mezarda yirmi yedi. Bugün sizlerle kaldığımız yerden Half Sword'a devam ediyoruz. En son böyle kalmıştık. Bakalım boss'u yenebilecek miyiz?
Let reason rule and where rage might rank.
Görüp öğreneceğiz. İnşallah yeneriz. Tekrar baştan başlamak istemiyorum. Haydiye başlayalım. Aman. Hadi. Hadi. Ayağına soktum. Tamam, ayağı kestik, ayağı kestik. Ve görev başarılı. Kazanan biziz. Neyse, oo, şu büyük kılıcı alacağım. Sen bizi öldürmeye çalışıyordun. İdam. İdam. Öleceksin lan. Sana yaşam hakkı vermiyorum. Evet, videoya kaldığımız yerden devam etmeden önce uyarı olarak söylüyorum. Bu videoda kan ve şiddet öğeleri bulunmaktadır. Devam edelim. Daha fazla böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Kaldığımız yerden. Artık yeni bir çağa geçtik. Hu. Dört tane sınıf var. Sanırım bunlar Rus oluyor. Şunlar Alman oluyor. Şu ikisini bilmiyorum. Ee, bakarsak şu da hoş geldi. Seni seçiyorum. Hayır. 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 Böyle güzel bir şey istiyorum da bakalım. Aradığım tarzda bir şey yok sanırım. Aha. Bu olur gibi. Ama daha küçük versiyonu var mı acaba? Hmm. İstediğim silahlar bunlar değil. Heh, bak bu olur. Bu daha kısa. Hem kaskımız da var. Hadi başlayalım. Oo. Şöyle eline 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 eline. Tamam. Hasar koyduk. Toparlanamadan öldürelim. Yoksa bak silah almaya çalışıyor. Ben sana silah almaya hak verdim mi lan?
I pray, let me go hence unharmed.
Gel lan sen.
I cry thee mercy.
Senin kurtuluşun kalmadı. Gazabımla yüzleş. Tamam. Boynu kırıldığına göre artık bırakabiliriz. Çoklu V S atalım bir de. Hep teke tek olmaz. Hemen şöyle aralarından kaçıp köşeye saklanalım. Üstümüze gelmesinler. Hemen şunu arkadan. Çok güçlü. Aa, boynuna vurduk, boynuna vurduk. Hadi.
Let not thee.
Sen şöyle köşeye gel. Şu bir tık sıkıntılı bir adam. Şunu öldürmeliyim, şu kılıçlıyı. Kılıçlının işi bitti. Ha, kılıçlı gitti. Tamam, son ikimiz kaldık. Hadi sapla elini, saplan eline. Tam soktum diz kapağına. Lan bir diz kapağına darbe yedin diye hemen ayağa kalkmamazlık yaptın.
See not the cost.
Senin ölüm hakkın gelmiş.
Sana öleceksin. Sen kurtuluş yok. Tamam. Sen yaşa. Ama sana şöyle bir tane saplayacağım. Dur, saplayamadım. Dur. Neyse siz, sen yaşama. Dur, sen öleceksin. Sen öleceksin. Senin kurtuluş yok. Tek kafamızda kask var. Keşke yani geri kalan yerlerimizde de zırh olsaydı. İleri seviyelerde olur. Umarım. Oy, kıçına kıçına şaplak atıyoruz. Tamam, bu da gitti. Sen yaşa, sana yaşama hakkı verdim şuradaki elemana.
Stein die hand, good sire. Let us not bloodshed come.
Bir de bir ve bir atalım tekrardan. Bu karşımızdaki rakip. Lan bir dakika, o yaşamasına izin verdim adam. Demek yaşamana izin verdim diye tekrar karşıma çıktın ha. Senin hakkın ölümdür bu saatten sonra. Kurtuluş yolun kalmadı, boşuna uğraşma.
For the love of God.
Bence ölmedi. Bence artık öldü. Bir de çoklu atalım. Hep tekli atınca da sıkılırsın, hep çoklu atınca da sıkılırsın.
Yes.
Üçü de üstüme geliyor. Bak sanki başka adam yok. Şu uzun çubukluyu yenelim. Öncelikle optik bizim ilk önce sıkılır.
Mangakur.
Tamam, o gitti. Sıra sende. Sen öleceksin. Tamam, bu da gitti. Sen kıpırdama. Adamın genelde boynuna hedef alırsan zaten tek atıyorsun.
I cry, be not. I had. Let not.
Sus lan sus. Herkesin işini bitirdik. Sıradakine. Oo, bu sefer tekrar boss geldi. Oo, biraz güçlü bir boss'a be- benziyor. Hop. Saplama. Sakin sakin.
Blimey!
Ayağını saplayabilirsem.
Chuckle! Egard!
Hadi.
Hibberdigibash!
Hayır. Fena bir hasar aldık. Dur biraz nefes almalıyız. Geri çekil, geri çekil.
Swipe!
Güzel bir darbe atabilirsem tek atarım da işte.
Dolt!
Ya adamın boyutu benimkinden büyük. Ondan dolayı bir tık sorun yaşıyorum. Tamam, biraz dinlensin karakter. Oo, fena bir darbe aldık. Hayır, yenilmeyeceğim. Yenilmeyeceğim. Şu an ya adamın kolluk zırhı var. Vuramıyorum. Hadi.
By God's bones!
Bu adam bayağı zorlayıcı çıktı. Bayağı bir hasar aldık ama hala yenebiliriz. İnanıyorum. Hayır.
Goshhook.
Sapla. Hayır hayır. Teslim olacağız. Başka çare kalmadı. Neyse tekrar sağ saldırıya bir gece geleceğim ansızın.
Let not the hand be heavy on
Tamam, seni, seni bu sefer öldürmeyeceğim. Oo, fena darbe yedik. Tekrar yapacağım çünkü bu sefer kafaya fena bir darbe yedik. Kazandık ama ayağımıza girdi bıçak. Neyse. Üçüncü denememiz. Hayır hayır, boynuma bu hedef aldı. Hayır hayır hayır, yapma ya. Ya yapma şunu ya. Teslim ola basıyorum. Niye oluyor ki böyle? Gene Araf'a düştük. Neyse, yapacak bir şey yok. Çekiç bir işe yaramaz.
Luister.
Aman dikkat, son saniye sıyırdı.
Have mercy on me. I spared.
Sana mersi mersi yok lan. Az önce öldürmeye çalışıyordun. Sana yok mersi de e, eşya aramalıyız. Loot yok mu ya etrafta? Aha loot. Evet boş.
Darn. Hetbar. Be not the cause of my death.
Şöyle saplayalım. Şu taraftan bir kurtulabilirsek tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bana loot lazım, böyle bir zırh falan varsa. Kask ya da. Hayır, iki kişi geldi. Tezgah lan bu. Ya ama ikili genelde tekli geliyorlardı.
Rauchen.
Hayır, kalk ayağa.
Retz.
Kalk ayağa, sen güçlü bir adamsın. Sana güveniyorum. Oğlum omzunu yedim darbeyi zaten. Kalk ayağa. Çabuk.
Crikey.
Öldürdüler ya, boğazını kestiler yüksek ihtimal. Hayır, en baştan başlayacağız. Neyse, ben bir kaldığımız yere gideyim, sonra tekrar görüşürüz.